Sağlık çalışanlarımıza öncesinde siperli maskeyle başlamıştık hatırlarsanız. Siperli maskeler yaptı gençlerimiz. Yaklaşık on bine yakın siperli maske yapılmıştı. E, sonrasında da pandemi bitmek üzere teşekkür bağlamında da böyle bir mektupla inşallah bugün finallenmiş olur.
Dilinize sağlık.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Çok kıymetli sağlık çalışanlarımız, aylardır sevdiklerinizden uzak kalma pahasına göstermiş olduğunuz çabalarınızın, fedakarlıklarınızın farkındayız. İnsanlığın gözle göremediği bir düşman tarafından yenik düştüğü, birbirinden kaçıp evlerine hapsolduğu, binlerce insanın bu düşman yüzünden hayatını kaybettiği zorlu bir dönemden geçiyoruz. İlk günden beri vazifesini özveriyle yerine getiren, gerektiğinde canını tehlikeye atarak hastalarına şifa dağıtmaya çalışan siz değerli sağlık çalışanlarımıza minnettarız. Sağlığın kıymetinin çok daha iyi anlaşıldığı şu günlerde sizler hastalara nefes, yaralara merhem oldunuz. Beyaz önlükleriniz içinde şifalı dokunuşlarınızla sağlığına kavuştuğunuz her hasta sizler için bir ödül, aileler için yaşam, insanlık için umut oldu. Şu zorlu günlerde ailenizden, dostlarınızdan ayrı kalmak, onlara sarılamamak pahasına mesleğinizi idame ettiriyorsunuz. Sevdiklerinizden uzak durmak elbette sizlere zor geliyor ama biliniz ki sizler bu özveriyi gösterdikçe yüreklerde devleşiyor, dillerde destanlaşıyorsunuz. Anaların ağızlarında dua oluyor, çocukların kalplerinde kahramanlaşıyorsunuz. Geçmişinde sayısız kahramanı olan milletimizin sizler de beyaz gömlekli kahramanları olarak tarihteki yerlerinizi alacaksınız. Bizler tüm bu özverili çabalarınızın boşa gitmemesi adına sorumluluklarımızın farkındayız ve gerekeni yapmaya hazırız. İçinde bulunmuş olduğumuz bu zorlu sürecin en kısa sürede geçmesini diliyor. Afyonkarahisar Gençliği olarak emekleriniz için sizlere teşekkürlerimizi bildiriyor. Her daim yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyoruz. Afyonkarahisar Gençlik Merkezleri.